Ee, Spiderman, son görev nasıl oldu?
Dostum görecektin beni. Böyle binalar arasından ağımı bir attım. Sonra kendimi bir oraya bir buraya. Düşman tam kaçıyordu böyle ara sokaklardan bir anda ha dedim, önüne atladım ve yakaladım onu.
Çok güzel.
Tabii ki. Bu arada dostum sen ne hazırlıyorsun böyle?
Sana meyve hazırlıyorum.
Ha, meyve mi? Niye?
Sen süper kahramansın ya.
E?
Bol bol vitamin alacaksın.
Ha, dostum yani beslenmeme benden çok senin benim adıma dikkat etmen hoşuma gidiyor ama ya ben her gün meyve yemekten çok sıkıldım.
Tamam, ne yemek istiyorsun?
Ya böyle hmm, şöyle pasta, bol bol çikolata, böyle tatlı bir şeyler.
Ama meyve yemelisin.
Ee, biliyorum da ama böyle pasta ya. Ha bak şöyle bir şey olabilir. Aa, meyveli pasta. Evet, benim için meyveli pasta yapar mısın?
Pasta çok uzun sürer.
Hmm, başka ben meyve yemek istemiyorum sadece.
Benim başka bir fikrim var. Sana meyveli sushi yapacağım.
Sushi mi?
Evet.
Ee, tamam, yap da görelim. İlginç olacak. Balık yosun falan olmayacak değil mi?
Hayır. Meyveli ve çikolatalı.
Oh tamam tamam. Ee, tamam o zaman ben içerideyim. Sana kolay gelsin.
Yardım etmeyecek misin?
Hayır.
Neyse. Sushi yapmak için meyveleri küçük küçük doğrayalım. Şimdi meyveler hazır. Portakal, muz, kivi, çilek, elma. Meyveleri waffle hamuruna saracağım. Önce açalım. Waffle gibi olması için bunu kullanacağım. Şimdi de fazla hamurunu keselim. Hamuru makinede pişirelim. Hamur pişti. Şimdi de çikolata kremini süreceğim. Evet, güzelce sürdüm. Artık meyveleri koyabilirim.
Şimdi yuvarlayalım. Şimdi dikkatlice keseceğim. Bu çikolata sos. Bu chopstickler. Bakalım Spiderman beğenecek mi? Spiderman!
Evet.
Tabağın hazır.
Geliyorum. Ha! Bu mu?
Evet bu.
Hmm.
Hadi tadına bak.
Ha, chopstickleri bile koymuşsun dostum. Umarım tadı da görüntüsü kadar güzeldir. Oh, dostum bu ne ya? Bu çok iyi olmuş.
Teşekkür ederim.
Oh, dostum meyveyi bu şekilde ben defalarca yiyebilirim.
Üzgünüm. Her gün sushi yapamam.
Ama yapsan iyi olurdu dostum. Bu çok lezzetli olmuş.
Afiyet olsun. Hoşça kalın.